Sevkiyat işlemi yaparken bir noktaya daha vurgulayayım ek olarak. Diyelim ki yanlış yapıldı bazı şeyler. Şimdi birinci paketi girdik diyelim. İkinci paketi açmadan ikinci paketin ürünlerini yanlışlıkla birinci pakete işledik diyelim. İşlemi kapattıktan sonra düzeltme imkanımız yok. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Gördüğünüz gibi şu ikinci pakette olması gereken ürünler birinci pakete konulmuş. Şimdi ben bunu düzeltmek için komple iptal mi etmem lazım? Hayır. Bakın şu geri tuşuyla son yaptığım işlemi geri alabilirim. Bakın iki seri 6 adetken bir seri 3 adete düştü. Sonra tekrar geri alabilirim. Bu da gitti. Yani paketin başına kadar tekrar gelip yeni paket oluşturup o şekilde de devam edebilirsiniz. Veya bakın daha şunu girmeden üçüncü paket oluşturdum diyelim. Halbuki daha ikinci pakete koymam gerekiyordu bunları. Geri aldığım zaman bakın o paketi de iptal ediyor. İkinci pakete geri dönüyor. Yani işlemi komple iptal etmeyin. Çok dikkatli bir şekilde yapın. Ama paketlerde bir karışıklık bir şey olursa şöyle ürünleri tek tek geri alabilirsiniz. Komple kontrol ettikten sonra tamama basın. Çünkü tamamdan sonra artık değiştirme imkanı yok. Yani parakende satış gibi aynı. Parakende satış yaptıktan sonra ya ben o işlemi geri açayım, değişiklik yapayım deme şansımız olmadığı gibi bu işlemde de açıp değiştirme şansımız yok. Eğer çok büyük, yani çok zorda kalınırsa merkez aranıp merkeze işlem sildirilip sonra o işlem tekrar yapılabilir. Ama bu da çok büyük sıkıntı olacağı için, herkesi meşgul edip bir sürü iş kalabalığı oluşturacağı için işlemi çok dikkatli yapalım. Gerektiği yerde de şu geri butonunu kullanalım. Yani geri butonu da bakın en başa kadar geri alabiliyoruz. Ta birinci pakete kadar geldi. Yani birinci paketi de tamam dediğimizde diyemiyoruz. İptal deyip kapatabiliriz.